Her karanlıktan sonra mutlaka güneş doğuyor. Sabah oluyor.
Sayende.
Bir dakika, ağzından ilk defa iyi bir şey mi çıktı, bana mı öyle geldi? Hayır, çünkü tanıştığımızdan beri ne sapıklığım, ne korumalığım, ne çocuk kaçırdığım kaldı da.
Ya ben seni böyle haksız yere yargıladığım için çok üzgünüm. Çok mahcubum sana karşı.
Dert etme. Problem değil.
Senin sayende hem Yusuf'um kurtuldu hem de ben katil olmaktan kurtuldum. Çok sağ ol.
Yani kim olsa aynısını yapardı.
Yok. Yapmazdı. Bana hayatım boyunca kimse böyle davranmadığı için ben seni anlayamadım. Tekrar kusura bakma. Çok borçlandım sana karşı.
Yani şimdiye kadar sana kimsenin böyle davranmadığı belli. Baksana, iyiliği borç sanıyorsun.
Martı yok ama.
Gelirler şimdi.
Ah!
Ha, geldiler bile.
Yusuf'umu bayağı özledim. Gitsek mi artık?
Tabii ne zaman istersen gidebiliriz.
Ferhat abi. Ya ablam dün Sude'lerde çok içti. Bu sabah oldu hala ayılmıyor. Al bak. Bak. Birazdan babam arar şimdi. Bak ortalık karışacak. Ne yapayım ben bunu? Hastaneye falan mı götüreyim?
Hiçbir yere götürme. Beni bekle.
Tamam abi ama çabuk gel ne olur.
Tamam oğlum, arabadayım. Konum at, geliyorum hadi.
Tamam hemen atıyorum.
Ceylan, seni hastaneye taksiyle göndersem. Çünkü acil buraya gitmem lazım. Sağlıkla ilgili bir konu. Yoksa hayatta böyle bir şey istemem senden.
Şimdi sağlıkla ilgili deyince acaba ben de mi gelsem diye düşündüm. Belki arkadaşına bir yardımım dokunur. Sana olan borcumu da az biraz ödemiş olurum.
Bizim aramızda borç diye bir şey yok. Onu bir kaldıralım. Tabii olur yani. İstersen. Teşekkür ederim.